Lan benden yüksek oldun ama. Çok kötü duruyor.
<laughs>
Gerçekten kötü duruyor.
Ya bana ne?
Ya ben de aldım yastık alacağım o zaman. Hadi bakayım.
<laughs> Olmasa. Selam arkadaşlar. Bugün birlikte challenge oyunu oynayacağız. İsmini bilmiyorum.
Challenge yapacağız.
Challenge. Şimdi sen 10 saniyede 5 tane makyaj malzemesi sayamazsın.
Öyle değil. Ben 10 saniyede 5 makyaj malzemesi sayabilirim diyeceğim. Ben diyeceğim ki 6 tane sayarım. Sen 7 diyeceksin.
Tamam.
Ben saymazsın dediğimde saymıyorum.
Ben 5 tane sayarım.
Ben de 6 tane sayarım.
Say. <laughs> 1
Ruj,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
rimel, highlighter,
Cezası ne?
yastıkla vuracağım. İyi hadi bu. Yavaş ama. A
<laughs> Evet, evet.
4 tane araba parçası sayabilirim.
<laughs> 4,5.
Hadi. Hadi. 4,5 yaş.
5.
Sayamazsın.
Başlayabilir miyiz? Haksızlık olmasın ama bak ben bir gerildim.
Hayır.
Ben gerilince yapamıyorum ya.
Ama bak.
Ama lütfen.
Böyle olmaz.
Tamam söz. Tamam mı?
Tamam. 1, 2, 3.
Ama bir dakika. <laughs> Aşkım bir de çok bağırarak sayıyorsun. Benim düşünme yetim kayboluyor.
Tamam.
Tamam. Antifriz, motor, şanzıman, vites.
Bitti.
<laughs> Vites ne alaka?
<laughs>
<laughs> Sağ ol ya. Şimdi sen görürsün.
Ne demek?
Tamam. 10 saniyede 4 tane makyaj malzemesi markası sayarım.
Sayamaz. <laughs> Taktiksel oynayacağım artık. Ben de 5 tane sayarım. Evet.
Sayamazsın.
Mac, Kiko, Gratis, Watsons,
8, 9, 10.
Maybelline New York.
10.
Saydım bu arada.
10 bu arada.
5 tane saydım.
10.
Bak bir şey diyeceğim.
10.
Sayamasam kabul ederim ama Maybelline New York.
Ama tam 10 dediğimde Maybelline dedin.
Tam tam o şeyde dedim işte.
Maybelline.
Maybelline New York. Ya. 10 saniyede 5 tane araba markası sayabilirim.
6.
Sayamaz.
Ya ama böyle oyun ilerler. <laughs> Yeni demem lazım. Devam etmek lazım oyuna.
Tamam. Diğerinde yaparız onu.
Tamam. Mercedes, BMW, Volvo. Ama çok hızlı sayı. <laughs>
Gel buraya.
Ama çok hızlı saydın. Mini Cooper söyleyecektim. Cooper söyleseydim bitecekti. Kaç taneydi?
6. Bitmiyordu yani.
Bir 10 saniye. Bak ama şöyle yapalım. Bak burayı keselim. 10 saniye sen bana ver. Ama şöyle yapma. İkili sayıyorsun.
Yok.
1, 2, 3. Bak öyle. O zaman 10 saniye tutacağız.
Yok.
Evet 10 saniye tutacağız. Tamam. Kararlaştırıldı. Ben tarafından. <laughs>
O zaman başka bir soru. Çünkü o soruyu düşündün artık.
Hayır.
Evet, bunu başka bir soru.
Hayır. Hayır. Ya oyun devam edeceğim.
Başka bir soru.
Ağlarım. <laughs>
Tamam. Başla.
Mercedes, Mini Cooper, Volvo, BMW,
Bitti arkadaşlar, görüyorsunuz.
<laughs> Ama bir <laughs> tane daha. Basma diye bilseydim. Bir daha 10 saniye.
Böyle video bitmez.
Peki tamam. Tamam. Ben de.
Tamam.
10 saniyede 5 ülke sayarım.
7.
Dur <laughs> dur.
Almanya, Fransa, İngiltere.
Tamam. 1, 2, 3.
Almanya, Fransa, İngiltere, Romanya, Polonya, Rusya, Hollanda. Sayayım mı daha? Belçika, bla bla bla.
Bitti ama süre.
Ben <laughs> fazladan söyledim diğerini. Vallahi.
Geçeceğim. <laughs> Tamam.
Ama biz puanlarımızı yazmadık.
Vuruyoruz ya. Puansız döküyorsun.
Ha tamam. 10 saat.
<laughs> Kendimden de bu kadar eminim.
Hadi.
Bu olmasın.
Niye?
Cahil. <laughs> Cahil. O yüzden olmasın.
Man. Yok, o zaman burayı kesmeyeceğim.
Çekiyorum baksana. 5 saniyede benim en sevdiğim rengi söyleyemezsin.
Yeşil.
Bitti.
Ben gözlerinden yola çıktım. Hadi alıyorum.
Elini çek.
Tamam.
Benim en sevdiğim hayvanı söyle. Başla.
Köpek balığı. Dinozor. Bir dakika.
Bitti.
Bir dakika.
5 5.48 oldu. Haksızlık olmasın göstereyim.
Uyuşuk hayvan değil mi? Bal porsuğu.
Ama 5 saniye geçtiği için.
<laughs> Ama isim hafızam kötü. B12 eksikliğimden kaynaklı 5 saniye daha ekliyorum. 10 saniye.
Hayır ama ben eklemiyorum.
10 saniyede
Hı.
8 tane meyve sayarım.
Sayamazsın.
Nasıl anladın?
Sayamazsın. Abi istediğin kadar düşünür. Başladı.
Karpuz, kavun, çilek, yaban mersini, muz, kivi, ananas, greyfurt, portakal.
Bitti. Arkadaşlar görüyorsunuz. 10 saniyede 3 tane Türk devleti sayabilirim.
Kime konuşuyorsun?
Oraya. Yapman lazım.
Hayır.
Tamam. 10 saniyede 3 tane Türk devleti sayabilirim.
4 tane sayarım.
Sayamazsın.
Ya ama yeter.
Bunlar taktiksel stratejiler.
Ne dedin, ne dedin?
4 tane Türk devleti. Sayacağım. 1, 2, 3. Başladı.
Türkiye Cumhuriyeti, Göktürkler, Moğollar, Türk,
Moğollar Türk değil. Bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz hatta 11 saniye oldu. Böyle göstereyim.
aklıma gelmiyor. Çok heyecanlanıyorum.
Sana da öyle göstereyim.
Oh, bir tane double oldu.
Hı. Hı.
5 saniyede, ay aman 10 saniyede 5 tane şey sayarım. Adını unuttum. Nasıl olabilir?
Hı. Ne? Ne?
Baharat.
6 tane sayarım.
7 tane sayarım.
Sayamazsın.
Mustafa böyle oyun ilerlemez. Hep bana şey yapıyorsun. Hep bana şey yapıyorsun.
Ama sayamayacağını düşündüğümde diyorum gerçekten.
Ama sayarım bu arada ya. 7 de sayarım.
Tamam. Başladı.
Tuz, karabiber, pul biber, zencefil, zerdeçal, nane,
Bitti.
Ya ama 10 saniye ama 7 tane saydım.
Gördünüz. 6 tane saydım.
7 tane saydım.
Tekrar sahibi 7'yi.
Bak tuz dedim.
Neymiş? Hı.
Karabiber dedim, pul biber dedim. Zencefil, zerdeçal dedim. Nane dedim.
İşte aldı, kaç olmuş? 6 olmuş.
Nane baharat dedim. Ya ben gidiyorum. <laughs> Ya ama hep ben dayak yiyorum. Yeter artık. Aa!
Orada oraya kapatıyordum ben zannediyorum.
Konuşmayacağım. Bitsin.
Ha, ha, ha.
Bitsin konuşmayacağım.
Gerek yok.
Tamam. 5 saniye içerisinde benim en sevdiğim 5 saniye içerisinde benim en sevdiğim filmi söyleyemezsin.
Sıra bende şu an. Şu tekerlek sandalyede bir eleman vardı. Neydi adı? Şu tekerlekli sandalyedeki elemanın <laughs>
<laughs> Hırs yaptım. <laughs> Burayı keseceğim için bir daha vuracağım. <laughs>
adı neydi o filmin?
Elini çek. Elini çek dedim. Elini çek. Elini çek. Tamam. Bilmiyorum Mustafa, en sevdiğim filmi unutmuşsun.
Tamam, şu tekerlek sandalyedeki eleman.
Serdar Ortaç.
Tamam ha işte.
İşte 5 saniye oldu.
Ya ismini atlamadım ama filmi biliyorum bak. Bu hemen kapak olsun. Tamam. Öyle madem öyle.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. <laughs>
Kapat.
Beğen.
Kapat.